Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Tezel Gıda'nın geleneksel Yeni Yıl ve 43. Kuruluş Yıldönümü yemeğine katıldı. Saron Otel'de gerçekleştirilen yemeğe Manisa Milletvekili Hüseyin Tanrıverdi, Vali Halil İbrahim Daşöz, Belediye Başkanı Cengiz Ergün ve eşi Şeyda Ergün, 1. Piyade Eğitim Tugay Komutanı Tuğgeneral Nehir Aydın, Cumhuriyet Başsavcısı Enis Yavuz Yıldırım'la çok sayıda daire müdürü, siyasetçi ve iş adamı katıldı. Gecenin açılış konuşmasını yapan Elginkan Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Gaye Akçen, 2013 yılı Mart ayında Tezel Gıda Şirketi'nin bulunduğu alanda 7.000 kişiye istihdam sağlayacak, 30.000 kişiye de hizmet verebilecek bir fabrikanın temelini atacaklarını belirterek şunları söyledi.
Tezel Gıda şirketimizin bulunduğu yerde yeni bir fabrika yapmaya karar verdik. Çünkü yeterli değil, daha fazla büyümemiz gerekiyor. Topluluk başkanımızın bize vasiyeti her zaman büyüyün derdi ve herkese de bir imkan yaratın.
Belediye Başkanı Cengiz Ergün de gecede yaptığı konuşmada Elginkan Vakfı mütevelli heyetinde bulunmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirerek vakfın 43. yılını kutlamaktan dolayı mutlu olduğunu ifade etti. Tezel Gıda'nın sektöründe öncü kuruluşlardan biri olduğunu söyleyen Başkan Ergün şöyle konuştu.
Öncelikle hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Evet, mütevelli heyeti içerisinde bulunmuş olmaktan iftihar duyduğum Elginkan Vakfı'nın 43. yılını kutladığımız ve geleneksel hale gelen bu yemeğinde bulunmuş olmaktan, sizlerle beraber olmaktan öncelikle mutluluğumu tekrar ifade etmek istiyorum. Evet, bu Tezel Gıda'nın isminin biraz önce Gaye'nin da söylediği gibi rahmetli Ekrem Bey'in eşi, annesi Ümmühan Elginkan hanımefendinin Tezel Gıda'yı 43 sene öncesi ismini vererek bugünlere kadar bir şekilde çalışılarak ve her gün üzerine ivme koyarak bu çalışmalar devam ediyor. Günde on binlerce kişiye yemek hizmeti veren, sektörünün devleri arasında yer alan Tezel Gıda, Manisa Organize Sanayi Bölgesi'nin en önemli ihtiyaçlarını karşılamakta. Bünyesinde bulundurduğu personele verdiği eğitimlerle gerek hijyen, gerek iş güvenliği, gerekse de gıda güvenliği konularında Türkiye'nin öncü kurumları içerisinde olmuş.
Sunduğu kalite ve lezzet garantisiyle bugün Türkiye'nin en köklü yemek üreticisi olan Tezel Gıda, sosyal projelerde de yer alarak ülkemize faydalı bir kuruluş haline gelmiş. Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün her fabrika bir kaledir sözünün Elginkan Vakfı'na bağlı tüm kuruluşlara önemli bir ışık olduğuna inanıyorum. Bu köklü vakıf kuruluşlarından bir tanesi olan ve bugün yaklaşık yarım asırlık hizmet süresine ulaşan Tezel Gıda'nın böylesine önemli bir gününde bu gururunu paylaşmaktan tekrar mutluluğumu ifade etmek istiyorum. Bu duygu ve düşüncelerle Tezel Gıda Anonim Şirketi'nin 43. yıl dönümünü tekrar kutluyorum. Yalnız şunu da söylemeden vazgeçmek istemiyorum. Bizim Gaye Hanım'la yılda mütevelli heyet toplantıları öncesi ve sonrası çok sık bir araya geliyoruz. Manisa'nın en büyük bir ihtiyacı var. Nedir? Bir kültür merkezi ve kültür salonuna ihtiyacı var. Ve bugün Manisa'da tek kültür merkezimiz dar çerçevede 500 koltuklu bir merkezimiz var. Manisa'nın bugün 1000-1500 kişilik büyük bir konferans merkezi ve kültür merkezine ihtiyacı var. Ve Allah nasip ederse bugüne kadar Manisa değil tüm Türkiye'de eğitime ve kültüre vermiş oldukları destekleri de bildiğim için mütevelli heyeti içerisinde 2013 yılı programına alınmak üzere mevcut Elginkan Vakfı'nın bugün meslek eğitimlerinin verildiği yerin ön tarafındaki büyük bir alanı Allah nasip ederse bu plan değişiklikleri bünyesinde orada imarını değiştirmek suretiyle orayı bir kültür merkezinin inşasını bu vakıftan buradan şimdiden teklif etmiş oluyorum. Tabii ki bunun yatırım kararında mütevelli heyeti ve ilgili müdürlükleri yönetim kurulu karar verecektir. Eğer bunu da Elginkan Vakfı, başta Gaye Hanım olmak üzere bütün değerli üyeleri bunu gündemine alıp Manisa'ya kazandırırlarsa bütün Manisalılar bugüne kadar sizlere vermiş oldukları destekleri ve sizin vermiş olduğunuz Manisa halkına binlerce istihdam sağlayan insanımıza ve evlerine, aşına katkı sağlayan bu şirketlere bir kere daha minnetle bakacaktır. Saygıyla sizleri daha fazlasıyla sevecektir. Ben buradaki tüm katılanlara ve emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Nice 43 yıllar inşallah niyetiyle hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.